Şirket birleşmeleri işin açıkçası öncelikle çalışanlar tarafından biraz ürküntüyle karşılanıyor. Hem heyecan hem ürküntünün karıştığı bu süreçte bu değişimin yönetimi son derece önemli. İnsan kaynağı gücünün doğru yönetilmesi şirket birleşmesinden sonraki performansın da devamlılığı için çok önemli. Bu açıdan özellikle çalışanların değerliliklerinin farkına varmaları, iş kaybı korkularını yaşamamaları, değişimin içinden gelen farklılıklardan ürkmemeleri için öncelikle daha birleşmenin ön basamaklarında önlemler alınmalı. Bu açıdan da biz birlikte olduğumuz, birlikte çalıştığımız kurumlara destek projeler üretmekteyiz. Tabii ki her birleşme kendine özgü bazı yapılar getiriyor ve bu yapıları göz önüne alarak bu değişimi doğru yönetmek son derece önemli. Çalışanların olası korkularını, değişime karşı dirençlerini ortadan kaldırabilmek ve bu aşamayı en sorunsuz şekilde geçirebilmek çok önemli. Görüyoruz ki pek çok sektörde birleşme faaliyeti geçtiğimiz yıllarda giderek daha fazla arttı ve önümüzdeki 5-6 yıllık süre dahilinde de çok artacak. Böyle baktığımız zaman özellikle çalışanların bu konuya alışmaları ve kendilerine sunacakları yeni fırsatlara odaklanmaları yerinde olacaktır.